Elif yine çok karışık bir yemek yapacak. Tavuk yemeği mi yapacaksın Elif?
Hayır.
Heh.
Çok değişik.
Çok mu değişik?
Evet.
Başka? Bu kadar mı? Makarnalı sebzeli bir yemek yapıyor Elif. Merakla bekliyoruz. Acaba ne pişirecek Elif? Çok karışık bir yemek oldu bu. İnşallah güzel olur. Güzel olmazsa asla yemem Elif. Hey, tencere çok doldu, taşıyor. Yemekler dışarı dökülüyor Elif. <laughs> Yemekler dökülüyor. Her yere döke saça yemek pişiriyor Elif. Böyle yemek mi olur Elif? Bu tencereler sana küçük geliyor artık. Sana daha büyük tencereler almalıyız. Çok karışık yemekler yapıyorsun sen. Ben sadece makarna istemiştim. Tek makarna yemeye gelmiştim buraya. Bir de dolma yiyecektim. Dolma da yapmamışsın. Makarnayı da karıştırmışsın. Nasıl yemek oldu bu? Tek makarna ver bana. Kaldır bu pizzayı da. Sadece makarna ver bana. Sadece makarna. Bir kaşık makarna koysana. Aşçı sinirlendi. Aşçı sinirlendi. Her şeyi atıyor. Aşçı sinirleniyor. Oo, Barbie'yi de yatırdı. Sayın aşçı Elif. Ne yapıyorsunuz? Şuna bir tabak makarna koyar mısınız? Bir kaşık ne olur, bir tane tadına bakacağız sadece. Tamam tamam, bekliyorum hadi, tamam bekliyorum tamam. Bekliyorum hadi tamam. Pizza yemiyoruz. Bakalım nasıl bir makarna olacak. Merakla bekliyoruz. Pişince haber ver, tamam mı Elif? Ne? Makarnanın içine çilek mi? Çilek tozu, havuç tozu, tekrar çilek tozu. Ne, üzüm tozu da mı? Vay canına. Yine üzüm tozu. Başka? Biber, toz biber. Başka bir şey kalmadı. <laughs> Tavuk.
Biber de tamam.
Tavuklu makarna yapalım. Tavuğu içine koy. Tekrar biber tozu. Mısır tozu mu? Mısır unu. Hepsini koyuyoruz. Yumurta kırar gibi kırıyordu Elif. Ne zaman pişecek bu yemek? Çok sabırsızlanıyorum. Birazcık da ayakta bekleyeyim. Şurada bakayım.
Buraya sok kafanı.
Ne? Barbie yandı. Aa, makarna oldum. İnanmıyorum. Burası nasıl bir yer? Kaçmam Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık, beni yakalamadan gideyim. <laughs> Gittim mi?
Hayır. Daha yemek.
Neyse şaka yaptım. Daha yemeğimi yememiştim. Zaten daha sıcak da değildi. Saçım azıcık ıslandı o kadar. Başka bir şey olmadı.
Aa, burası çok yandı. Az yanayım.
Aha, az kız. Yemeğimiz yanmasın. Şöyle birazcık yakından bakabilir miyim Elif Hanım?
Hayır çok.
Şuradan yüksekten bakayım o zaman. Buradan mı bakayım? Tamam. Vay canına. Ne kadar da güzel yemekler yapıyorsunuz Elif Hanım. Çok sabırsızlanıyorum. Wow, içine tavuk da koyuyorsunuz. Bayılırım makarna ve tavuğa. O ne?
Bıçak tozu.
Bıçak tozu mu? Bu ne?
Limon tozu.
Limon tuzu. Çok sabırsızlanıyorum ya. Bu çok acayip bir yemek olacak ya. O ne?
Pencere tozu.
Bu ne?
Pencere tozu.
Tencere tozu ne?
Tava tozu.
Tava tozu mu? Ben bu yemeği yemem artık. Tava tozu neymiş ya?
<laughs>
Tava tozu ne ya? Ya yine mi tava tozu ya? İstemiyorum. Kolyemi bozdun. Hemen düzelteyim. Elleme bana. Yemeğini pişir. Dokunma bana. Sen yemeğini pişir. Ben burada misafirim. Gelip otursun mu? Baksın sana birazcık. Ha, ayak ayak üstüne de atarım otururum işte böyle. Hanım hanım. Arkamı da döndüm. Çabuk benim tabağıma bir şey koy.
Ayakları düzgün değil anne.
Tamam.
Böyle.
Hı hı. Tamam.
Şöyle.
Hı hı.
Hadi konuştur. Az tutarak ama. Tamam mı?
Tamam. Hadi şu tabağa bir şeyler koy ya. Tekrar acıktım sen yemek. Oo, makarnaları döküyorsun ya. Daha yemeden döktün Elif Hanım. Hiç olmadı böyle. Şu tabağa pişenden birazcık koy da bakayım pişmiş mi diye. Bir tane makarna koysana. Bir tane makarna koysana şuna. Oy. Ama ben bir tane tadına bakmak istiyordum. Bakmayayım mı? Bir tane tadına bakayım mı? Elif Hanım. Elif Hanım. Bir tane tadına bakabilir miyim?
Olmaz.
Ne zaman pişecek peki bu yemek? Hadi bakalım tabaklara doldur.
Anne hayır onlara değil.
Küçük tabaklara mı koyalım?
Hayır şunlara şunlara.
Heh. Tencerede mi yiyeceğiz?
Hı hı.
Tamam. Hadi doldur bakalım o zaman tencerelerimize. Bakalım nasıl olmuş? Hangisi benim olsun? Yeşil mi turuncu mu?
Geç turuncu.
Tamam. Oo, bana bu kadar yeter. Sen de kendine de al.
Barbie tadına bakmak ister misin? Hı? Oo, bütün tencereyi ben mi yiyeceğim? Sen yemeyecek misin? Oo, hadi tadına bakalım. Tamam. Hadi tadına bakalım. Yam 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 yam. Çok leziz bir makarna olmuş. Bir bak tadına istersen. Bir bak tadına. Çok güzel. Ne oldu? Pişmemiş mi?
Pişmemiş.
Pişmemiş. Bu yemek hiç olmamış.
Olmuş olmuş.
Olmuş mu?
Yemeğimiz pişti arkadaşlar.
Hadi doldur bakalım tabaklarımıza. Herkes tadına bakmak için sabırsızlanıyor.
Biraz şuna.
Evet. Hadi bunlara da.
Bir dakika. Şunu alalım ocağa.
Barbie'nin tabağına da koyar mısın? Bir kaşık da ben alayım şuradan. Evet. Bu tabaklara yok mu?
Yok.
O tabaktan mı yiyeceğiz hepimiz?
Hı hı.
O zaman bunları kaldıralım. Getir bakalım. Sen de al kaşığını. Gel.
Ama ben şu kaşık koyacağım.
Tamam. Ben de bir tane kaşık bulayım Barbie.
Aa, bu sen kepçeyle ya. Boş ver.
Tamam, ben de bununla yiyeyim. Barbie de bununla yesin. Barbie bak bakalım tadına. Nyam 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 nyam. Barbie beğendi, çok güzelmiş. Al bu kaşıkla sen de. Bir de sen dene bakalım. Tadı güzel olmuş mu? Bir dene bakalım.
Ha ha ha.
Hı. Beğendin mi tadını sen de?
Beğen.
Beğenmedin mi? Yemeğimiz güzel olmamış. Bu dükkanı kapatmamız gerekiyor artık. Hiç güzel yemek yapamıyor Elif.
Güzel.
Güzel mi? Ha, beğendi, tamamdır. O zaman herkesi dükkanımıza bekleriz. Restorantımıza gelebilirsiniz. Yemeklerimiz çok lezzetli, değil mi Elif? Aa, bütün makarnalar döküldü. İnanmıyorum.
Almak da zor.
Almak da zor buradan. Evet. Biz bunları toplayalım o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Ben de senin kanalına abone olmayı.
Videomuzu beğendiyseniz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.